Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Euzu billahil azim ve bivecihil kerim ve sultanihil kadim min şerri'şşeytanirracim. Elhamdülillahillezî arsale rasûlehu beşîran ve nezîrâ. Vessalatu vesselamu ala men ahye'd-dîne ba'de en kâne esîrâ. Ve ala âlihi ve ashabihil mukaddimin alel hayri ve lev asîrâ. İ'lemû enne afdalel kitâbi kitâbullah ve afdalel hedi hedi Muhammedin sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. Ve şerrel umuri muhtesâtuhâ ve külle muhtesin bid'a ve külle bid'atin dalâle ve külle dalâletin finnâr. Ve bis senedil muttasıl nebi sallallahu teala aleyhi ve selleme ennehu kal. İzâ da'ar raculu zevcetehu lihâcetihi felte'tihi ala ala tennûri. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. <clears throat> Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cümle peygamberan rızam aleyhimus salavat ve teslimatın Ehl-i Beyt, el ashab, etbalar rıdvanullah aleyhim ecmainin bil cümle ahirete iftar eden müminatın hasaten eserinden yararlandığımız Ahmet Ziyaettin Gümüşhanevi ve üstazlarının kendisinden feyiz aldığımız, ilim bahsettiğimiz üstazlarımızın, müşafenlerimizin, hazırun ve dersimizi dinleyen kardeşlerimizin, tüm geçmişlerimizin ervahı için El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. İlk okuduğum hadis-i şerif evlilikle ilgili. Gümüşhaneli Hazretlerinin eserini sıradan hadislerini, derlediği hadisleri sizlere okuyoruz, aktarıyoruz, açıklamaya çalışıyoruz. Bu sırayı bozmadık. Ee, ilk hadis evlilikle ilgili, karı koca ilişkileriyle ilgili. Daha evvel de sizlere arz etmiştik ki İslam'da aileye çok önem verilmiştir. Ailenin sağlamlığına çok dikkat edilmiştir ve emredilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de e, hükümler genel olarak açıklanır. Genelde genel olarak açıklanır ama bu e, evlilik, aile meseleleri detayına varınca kadar açıklanmıştır. Bu da gösteriyor ki Kur'an-ı Kerim'e göre Allah Zülcelal Hazretlerinin iradesi sağlam yuvalar kurulsun, kurusun Müslümanlar. İrade böyle, ilahi irade bu yönde. Güzel aileler kurulsun. Güzel aileler, uyumlu aileler, mutlu aileler. Evet, bunlardan da mutlu insanlar doğsun. Yeryüzü mutluluğa kavuşsun. Evvela o ailenin bulunduğu toplum mutlu olsun. Sonra da giderek dünya mutluluğa erişsin. Sulha, sükûna, selamete erişsin. Kur'an-ı Kerim'de biliyorsunuz, "Udhulu fissilmi kâfe." Evet, yeryüzünü sulh, sükûna kavuşturmak bizim görevimizdir. Onun için İslam'da bütün Müslümanlar Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanından beri zulmü önlemek, adaleti hakim kılmak, hakkı hakim kılmak için her yerde can, mal, namus emniyetini, güvenliğini hakim kılmak için cihat etmişlerdir. Tasallut için, tahakküm için değil. Yeryüzüne selameti, güveni, huzur getirmek için cihat emredilmiştir. Ve bir memlekette, evvela bir memlekette, bir millette huzurlu olmanın yolu da ailenin sağlam, güvenli, huzurlu, mut, kutlu, mutlu olmasıdır. Bunun da detaylarını Kur'an-ı Kerim'de Allah Zülcelal Hazretleri açıklamış. İşte bir Müslüman evvela evlenmeyi ihmal etmemesi hususunda uyarılmış. Taraflara Allah olmuştur. Erkek, kadın. Eğer taraflar bundan kaçınırlarsa velilerine de Allah Zülcelal Hazretleri ve enkihu veli, bekarlarınızı, müsait olanları bekarlarınızı evlendirin emri verilmek suretiyle hem taraflara hem de velilere emredilmiş, bu iş sıkı tutulmuştur. Onun için evlilik geciktirilmemeli, ihmal edilmemelidir. Çünkü evlilikle toplum düzeninin çekirdeği olan, sağlanmasında en esaslı çekirdek grup olan aile sağlamlaşır. İnsanların ahlakı sağlamlaşır. Böylece de ailelerden oluşan toplum güven, huzur içinde kutlu, mutlu bir toplum olur. Evet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de diyor ki evlenmek benim sünnetimdir. Benim sünnetimi terk eden benden değildir diyor. Ağır bir laf. Benden değildir. Yani benim adetimi, sünnetimi yapmamış demektir. Yoksa kafir olur anlamına e, almıyorlar. Böyle söylüyor ama ifade bu. Benden değildir, ağır. Hatta evlenmeyen bir Ukkaf adlı sahabiye Ukkaf bin Bişir, neden evlenmiyorsun? Fakir misin? Hayır. Zenginim ya Resulallah. Niye evlenmiyorsun? Bizim işimiz evlenmektir. Yolumuz evlenmektir. Sen Hristiyanların keşişlerine katıl o zaman evlenmeyeceksen. Çok ağır laflar var. Çok ağır laflar var. Bu evliliğe önem verilmiş. Detaylarına varınca kadar Kur'an-ı Kerim'de Allah Zülcelal Hazretleri karı koca ilişkilerini düzenlemiş Kur'an-ı Kerim'de. Kocanın görevleri var, ailesinin, karısının görevleri var. İşte bu görevlerden birisi de karşılıklı cinsel ilişkide birbirlerine e, olumlu davranmak, aksilik çıkarmamak. Efendimizin o hadislerini şimdi onlar geldi, ben de okuyorum. Ee, bir adam, evli adam, evliliği nereden çıkıyorsun? İzâ de'ar-raculu zevcetehu, hanımını, karısını çağırdığında lihacetihi, cinsel ilişki ihtiyacı için felte'tihi, o kadın gitsin, gitsin, buna imkan tanısın, vücuben, farz olarak. Evet. Kadının kocasına e, bu konuda peki demesi, mazereti yoksa farzdır. Kocanın da karısına bu ihtiyacını gidermek için bu görevini yapması farzdır. Farzdır. La uzre, evet, özrü yoksa, haysu la uzre, özrü yoksa tabii özür nedir? E, hayız halinde ilişki haramdır. Lohusalık halinde ilişki haramdır. İhramlıyken hacca niyet etmiş, ihram giymiş, ilişki haramdır. Böyle mazereti hasta değilse, mazereti yoksa bunun gibi peki desin. Ve inkânet zevcetuhu alet tennûri, isterse hanımı, bu hanım yemek yapacak, yemek pişirecek, ekmek yapacak, odun yakıyor, ocağı yakıyor. Yani işi var olsa bile hayır demesin. Yani burada e, kocasına itaatı pekiştirmek için böyle misal vermiş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, teşvik ediyor. Evet. Yani mutlaka böyle günlük zaruri ihtiyaçlarla uğraşsa bile ve inkânet meşguleten bimâ lâ budde, uğraşsa bile hayır demesin. Keyfe kâne, nasıl olursa olsun durum, peki desin diyor. Evet. Bundan tabii büyük şeyler almak lazım. Karı koca ilişkisi sadece cinsel tatmin için olmaz. Sadece aile bunun için kurulmaz ama bu da onun önemli bir şeysidir, bölümüdür. E, ve İslam neslinin devamı evlilikte hedeftir. Peygamberimiz bunu teşvik etmiştir. Ben sizin çokluğunuzla diğer ümmetlere övüneceğim, gurur duyacağım buyurmuştur. Onun için buna e, imkan tanımalıdır taraflar. Evet. <clears throat> Bu Nesai'nin, İbn-i Hibban Tabarani'nin, Tirmizi'nin sahih olarak naklettikleri e, Talk bin Ali bin Mudrik el-Hanefi Hazretlerinden sahabi e, radıyallahu anh'tan naklet hadisinden başka İzâ da'ar raculu imrâtehu ilâ firâşihi, sizden bir evli erkek hanımını yatağına davet ettiğinde fel yucib ve inkân ala zahri katebin, e, hangi durumda olursa olsun bunu kabul etsin, mazeret ileri sürmesin, mazeret yoksa. Ya şayet, şayet böyle yapmazsa izâ da'ar raculu imrâtehu ilâ firâşihi febet, böyle bir mazeret yokken hayır derse, gelmezse febâte ve huve gadbâne aleyha, kocası bundan dolayı ona kızar da böyle gecelerlerse öyle diyor Peygamberimiz, lanet hel, lanet hel melâiketu hatta tusbiha, sabah oluncaya kadar o kadına melekler lanet eder. Lanet eder. Burada gece kelimesi var. Bu işlerin daha çok gece olması dolayısıyla söylenmiştir. Yoksa gündüz yasak anlamına gelmiyor. Her durumda yukarıdaki hadiste de söyledik. <coughs> Mazeret yoksa gece veya gündüz böyledir. Böyledir. Birbirleriyle anlaşmaları tabii en güzel ama inat olsun diye gitmesi de lanetli olur. Dönünceye kadar, kocasının gönlünü edinceye kadar diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Ahmed İbni Hanbel, Buhari, Müslim, Ebu Davud, Ebu Hureyre Hazretlerinden bu hadisi nakletmiş. Allah onlardan razı olsun. Evet, bu konuda zaman zaman bilgiler verdik. Onlarla beraber bu bilgileri birleştirince şimdi eksik bıraktığımız yönler tamamlanır. Bir hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İzâ da'avtallâhe fed'ullâhe bi batni keffeyk. Evet. Dua müminin silahı. Dua dinin özü. Ne demek dua? Ee, ben acizim ya Rabbi. Başaramadım, hakkından gelemedim. Sen büyüksün, kadirsin. Ben de senin aciz bir kulun. Sana inanmışım. Senin kapını çalıyorum. Bana istediğimi hayırlı yollardan ver diye Allah'a inandığını, Allah'ın kudretini, kendi acizini itiraftır dua. Bu da dinin, tevhid inancının özüdür. Onun için muhhul ibade, ibadetin özüdür. Ee, müminin de silahıdır. Duasız olmaz. Müminler kendine, insanlar kendine düşenleri Allah'ın verdiği iradeyi kullanarak, e, sağlık, e, güç, bedeni güçlerini kullanarak, istişare ederek dünya işlerine koştururlar ama duasız olmaz. Ondan sonra Allah'a sığınırlar, yalvarırlar, dua ederler. Dua, dua geçerlidir. Cenab-ı Hak öyle diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bir mümin samimi olarak arz ettiğim şekilde kendi aczini itiraf ederek Cenab-ı Hakk'ın kudretine teslim olarak ona inanmış vaziyette kalbiyle, kalıbıyla, şeklen, manen Allah'a bağlanarak Ya Rabbi, Ya Rabbi derse, dese diyor Peygamberimiz, üçüncüyü söyletmez Allah o kuluna. Hemen bir özel melek gönderir. Ne istiyorsa kulum yerine getirin buyurur diyor. Öyle hadis var ama bu hadisin yanında şu da var. Şu da var. Durun, biraz daha yalvarsın dediğini yapmayın. Ne demek peki bu? Çelişki mi? Hayır. Dua Allah'a kulluğun itirafı, aczin itirafı olduğu için, imanın özü olduğu için kulun yükselmesini istiyor Allah. Çünkü Allah müminlerin dostu. Bizi seviyor. Tam bu duygular içerisinde aczimizi itiraf ederek Allah'a teslim olmuş vaziyette bulunduğumuzda manen terakki ediyoruz. Yükseliyoruz, derecemiz artıyor. Bizi sevdiği için biraz daha ağlasın, biraz daha yalvarsın, hemen dediğini yapmayın diye de hadis-i şerif var. Yani dua halinden Allah razı oluyor. Dua etmeyenleri sevmiyor. Nasıl dua edeceğiz? Evet, duamızın şekli var, zamanı var, mekanı var. Evet, dua ne zaman içinden gelirse yapılır, doğrudur. Falan yerde yapılacak diye de şart yoktur. Falan zamanda yapılacak diye şart yoktur ama yine de dedik mekanı var, zamanı var. Yani ne demek istiyorsun? Duanın şartı, mekanı, zamanı yoktur ama usturuplu, dört dörtlük, usulüne uygun, sünnete uygun, hani yüz üzerinden yüz olsun diyorsan, öyle dua edeceksen, evet şartları var. Bir kere abdestli olacaksın. İki, Kıbleye döneceksin. Çünkü bizim işimiz kıbleyle. Namazı ona karşı, ona karşı durup kılıyoruz. Duayı da ona karşı. Bu usul şart değil. Evet. Kıymetli zamanlarda yapacaksın. Seher vaktinde. Seher vaktinde kalkacaksın. Herkes tatlı uykuya dalmış vaziyette. Sen fedakarlık yapacaksın. Allah bir deyip kalkacaksın. Bir abdest alacaksın şakır şakır. İki rekat namaz kılacaksın. Kalbini Allah'a açacaksın. Evet, dua edeceksin. Seher vaktinde. Ezan, ezan ile kâmet arasında dua edeceksin. Duanın geçerli zamanları e, seher vaktinden başka. Namazların arkası. Onun için biz işte namazları Anadolu'muzda elhamdülillah Allahümme entesselam ve minkesselam tebarek ya zel celal ve bu bir duadır. Peygamberimizin duasıdır. Allah'ım sen selamsın, selamet de sendendir. Bize de selamet ver diyoruz. Evet, bir hocamız e, ihtilal çok oluyor ya Irak'ta. Hep böyle tarih boyunca öyle karışık bir memleket. Orada bulunuyormuş e, hocamız kurşun sesleri altında namaz kıldıktan sonra Allahümme entesselam ve minkesselam tebarek ya zel celal ve ikramın ne anlamı geldiğini orada iliklerime kadar hissettim diyor. Selamet, can selameti, mal selameti. Evet, Cenab-ı Hak'tan bunu istemek. Allahümme entesselam duadır. Dua namazın arkasında hemen bir cümle mi? Yok, devam ediyoruz. Ee, araya sünnet girebilir, zarar vermez. Evet, Molla Hüsrev Düren'de öyle diyor. Namazın arkasında dua edilir. Ee, bu geçerli dualardandır. Araya sünnet girseniz zarar vermez. Sünnetin arkasından da işte salavat getiriyoruz. Ayetel Kürsü'yü okuyoruz. Ayetel Kürsi'yi her namazın arkasında okuyan cennetlik oluyor. Salavat da duaların kanadı oluyor arşa götürürken. Onun için salavat getiriyor. Müezzin söylüyor. Ala Resulüne salavat. Bunların hepsinin yeri var. Ondan sonra Sübhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim diyoruz. Duadır. Bu da duadır. Allah'ın en sevdiği e, güzel tesbihlerden birisidir. Tesbih var, hamd var, zikir var, şükür var. Hepsi var içinde. Evet, hepsi var. Ondan sonra da o Sübhanallah, Allah, Sübhanallah, elhamdülillah, otuz, Allah, Allahu Ekber, doksan dokuz, la ilahe illallah vahdehu la şerike leh, yüz. Böyle derseniz günahlarınız deniz köpüğü kadar olsa silinir diyor Peygamber. Hep duadır. Namazların arkasında olduğu için de geçerlidir. Namazların arkasında yapılan, evet, hastanın duası. Hadisler okuduk size ki hastayı ziyarete gidin, Allah'ın hoşuna gidiyor. Görevinizdir, müminin mümine görevlerindendir. Gittiğiniz zaman da moralini bozman, kısa zamanda iyileşirsin, kalkarsın filan diye moral verin. Ve de diyor ki Efendimiz ondan dua isteyin. Çünkü adamın kibri gururu kalmamıştır.
Böyle e, mütevazidir. Aczini itiraf ediyor. Zarureten ediyor. Kolunu kaldıramıyor. Konuşmakta zorluk çekiyor. Aziz içerisinde. Allah'a karşı aziz, aciz içerisinde o duygularla, o bilinçte ettiniz, ettiniz mi duayı geçerli oluyor. O da tam onun adamı işte. Böyle inleyip durur acılar içerisinde, ondan dua isteyin. Onun duası, misafirin duası, anan babanın duası, hocanın duası. Evet, böyle e, duanın geçerlilik şartları var. Bir de şeklen nasıl dua edeceğiz? Şimdi bu hadis onu ifade ediyor işte. Sizden biriniz dua ettiğinde bu iki avucunun içerisiyle dua etsin. Yani bu iki elinin avuç içerisini kef derler buna. Yüzüne karşı yapsın. Yüzüne karşı. Şekil bu. Bu olmasa dua olmaz. Olur, olmaz demiyoruz. Hani dedik ya, usturuplu yapacaksan, dört dörtlük yapacaksan, duanın şekli peygamber öyle söylüyor. Elinizin içiyle, elinizin içini yüzünüze karşı. Böyle değil. Efendim, yüzün, yüzünüze doğru diyor. Bibatni keffeyki ila veçhike, keffeyke ila veçhike, yüzüne karşı iki elin içinle, evet, elinin tersi sırtı yere gelsin. Normalde usul bu. Ne demek bu? Ee, sen bir şeye, bir kimseye bir şey ver dediğin zaman böyle mi uzanıyorsun? Böyle uzanıyorsun. Ver demek ben acizim, eksiğim, sen tamsın, ver demektir. İtiraftır, şeklen itiraftır. Aa, bu aczin itirafıdır. Duygu olarak aczin itiraf ettiğin gibi şeklen de bunu elini açacaksın. Veya secdede dua edeceksin. Secde de insanın aczinin itirafının son noktasıdır. O kadar muazzam bir yer, durumdur. Ee, dua ederken böyle dua edeceksin veya secdeye kapanacaksın. Bu şeklin önemi var. Bundan anlıyoruz yani. Aczini itiraf sadedinde olmak üzere e, böyle elin içiyle ve la ted'a ve la ted'u bi zuhurihime, böyle dua etme diyor. Şimdi ne demek bu? İstemiyorum. Çünkü eline bir şey istiyorsan, bir şey, para istiyorsan böyle yaparsın. Bir madde istiyorsan, kıymetli bir madde, böyle yaparsın. Böyle yaparsan nereye koyacak adam? Durmaz ki. Z- şeyle, sırtıyla değil. Böyle dua, böyle dua edin, sırtıyla değil. Ama Ne yapıyoruz? Bize afat verme ya Rabbi diyoruz. Afat istemiyoruz. Ha o zaman böyle yap diyor. Olabilir, böyle olabilir. Yapmadım. Devam edersin. O da gene Allah'a yalvarma şekli bu. Ama afat meseleleri geldim, bir afattan Allah'a sığındınız mı? İstemiyorum afatı, bize verme ya Rabbi dediği gibi böyle elinizi tersiyle olabilir, olabilir diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Zuhuruyla, tersiyle değil, böyle içinde dua edin. Evet. Şekli bu diyor Peygamberimiz. Feyza faragta, dua ettik. Evet. Birisinden bir şey istedik dünyada. Bana biraz borç ver. Böyle uzanmıyor muyuz? Adam da tabii memnuniyetle bir mümine sıkıntı, bir mümini sıkıntıdan kurtulmak, mahşerde sıkıntılarından kurtulmaya sebep. Allah'ın rızasını kazanmaya sebep, günahların affına sebep. Hay hay diyor, müsait veriyor. Verirken böyle alıyoruz içimize. Alıyoruz ya. İşte dua eden de elinin içiyle yüzüne karşı ellerinin içini çevirdikten sonra, dua ettikten sonra feize faravte femsah bihime vecheke, elin doldu Cenab-ı Hak'tan o duygularla Allah'tan istediğin hayırları Allah verdi, onu üstüne her tarafına bulaştırmak için, her tarafına e, değdirmek için yüzüne sür diyor. Femsah bihime veçheke, iki elini de yüzüne böyle meshet, sür diyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bereketin vücuduna vücuduna e, ulaşması için böyle yap diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani böyle düşünerek, böyle düşünerek. Bunu yapmadın, elin kalkmıyor, hastasın, elin yok, kesilmiş Allah korusun, kazada şurada burada. Dua gene olur. Hani dedik şekli bu, yapabiliyorsan şekli bu. Ee, duanın, duanın tahakkuku için tamam Allah bana verdi. Daha evvel de söylemiştik ki Allah dilersen beni affet, dilersen ver, böyle dua olmaz. Mutlaka verecek Allah. Biz de dua ediyoruz, Allah verdi, avucumuzu doldurdu. Hep vücudumuza, üstümüze, başımıza Allah'ın verdiği bereket, rahmeti taşırıyoruz, ulaştırıyoruz. O sadette elinizi yüzünüze sürün. Evet, vücudunuza taşırın. Bunu yapmak sünnettir. Peygamberimizin e, birçok hadislerinde şey böyledir. Usul böyledir. Dua böyle yapılır. Evet efendim. E, şeklin tabii önemi var. Bir disiplin, deli toplu olmanın bir alameti. Dağınık ibadet olmaz. İnsan huzurlu, bilinçli olduğu zaman Nasıl hazır ol da duruyorsun namazda? Huşu, hudu bu demek. Dua ederken de işte bu şekillere uydunuz mu? Ama kafayı buna bağlamayacaksınız. Otomatikmen bu durumlarda, bu duygular içerisinde bunları yapacaksınız. Kafa Allah'la olacak. Cenab-ı Hak bana istediğimi veriyor. İnancında, bilincinde dua edeceksin. Verir mi acaba? Yok. Bu mümine yaraşmaz. Mümin Allah'a inanır, güvenir ve istediğini vereceğine kesin inançla dua eder. Öyle diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tekrar bir defa, iki defa, üç defa devam eder, tekrar eder. Dedik ya, kulun yalvarmasından Allah hoşlanır. Onun için Allah hoşlansın diye sen de duayı tekrar edeceksin. Duayı tekrar edeceksin. Kendin dua ederken de amin diyeceksin. Başkası toplum adına yapıyorsa sen amin diyeceksin. Yani aynısını ben de kabul ediyorum. Böyle olsun demek amin. Kendine de amin de. Kendi duana da amin de. Geçerlilik sebeplerindendir. İbn-i Mace Abdullah İbn Abbas'tan nakletmiş. Allah onlardan razı olsun.